Arkadaşlar merhaba. Araçlarımızdaki lastik basınçları her marka model araç için ve jant lastik ebatlarımıza göre değişmektedir. Normalde sorduğumuz zaman genelde 34 ve 36 derler ama bu şekilde bir veri yok. Her marka model için jant lastik ebatına göre ve araçtaki yolcu sayısına göre lastik basınçları değişmektedir. Ayrıca yolcu sayısına göre ön ve arka lastiklerin basınçları da farklı olabilmektedir. Bunların en güvenli verisini öğrenmemiz için her araçta verilerin bulunduğu bir tablo bulunmaktadır. Volkswagen grubu araçlarımızda genelde bakın bu ön kapı içerisinde kapıyı açtığımız zaman bakın burada lastik verisi bulunmaktadır. Burada jant lastik boyutuna göre ve yolcu sayısına göre ne kadar basınç olması gerektiği söylemektedir. Mesela 205 60 16'da ise yolcu sayısına göre ön ve arka lastik bakın 36 bar ama diğer verilere baktığımız zaman 38 ve 42 olarak ön ve arka lastik basıncının ne kadar olduğu yazmaktadır. Bu yüzden hani kulaktan dolma bilgilerden ziyade her aracımızda bulunan bu şekilde tabloya göre ön ve arka lastik basıncımızı ayarlamamız gerekmektedir. Bu şekilde bilginiz olsun.